dokuz Eylül Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Terazi burcundaki seyri devam ediyor. Gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Terazi enerjisi ne demekti? Ay Terazi'de sevme ve sevilme enerjisini çok ön plana çıkaracak olduğumuzu anlatırken dengeyi bulmak istediğimiz bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu. Ama Ay Terazi'de romantik, duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, sevdiklerimizle bir arada olmak, sevdiklerimizle güzel romantik e, sürprizler yapmak adına da gene bu enerjiyi çok rahat çalıştırabilecek olduğumuz bir temaya da işaret eder aynı zamanda. Bununla beraber e, dün geceden bugüne etkisini taşıyan Ay Merkür kavuşumu, yani sabah saatlerinde e, özellikle e, konuşmalar, toplantılar, sözleşmeler yapmak isteyenleriniz varsa günün ilk yarısında çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Öğrenmeye, e, öğrenmekle, öğretmekle, kendimizi geliştirmekle ilgili adımlar atmak istiyorsak da gene günün ilk yarısındaki Ay Merkür kavuşumunun bizi desteklediği bir süreçte olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Bununla beraber duygularımız ve düşüncelerimiz arasında bir denge, kendimizi net ortaya koymak, ne istediğimizi, ne düşündüğümüzü karşı tarafa net anlaşılır şekilde aktarabilmek adına da gene Ay Merkür kavuşumunun bize destek verecek olduğunu söyleyebilirim. Duygularımızı ifade ederken zorlanmayacak olduğumuz gibi her türlü insanlarla olan ilişkilerimizde de başarılı olacak olduğumuzu gösterdiği için konuşmalarınız, toplantılarınız, sözleşmeler, anlaşmalar imzalamak adına da günün ilk yarısını çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Zihnimizi geliştirmek, zihnimizle, aklımızla, mantığımızla ortaya çıkarmak istediğimiz oluşumlar, durumlar varsa da gene sabah saatlerindeki bu görünüm bizi destekler durumda. Eleştirilere karşı biraz hassas olabiliriz, dikkatli olmamız gerekiyor ama onun dışında rahat ve e, güzel konuşmalar içerisinde olup e, güzel e, oluşumlar, girişimler e, adına da adımlar atabilecek olduğumuz bir enerjinin de aktif olacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı gösteriyor Ay Merkür kavuşumu günün ilk yarısı adına. Günün ikinci yarısında ise dikkat, günün ikinci yarısında enerji zorlanacak. Çünkü Ay Plüto arasındaki kare açı dediğimiz olumsuz görünümle beraber biraz agresif, çekişmeleri açık, ego savaşlarının ortaya çıkacak olduğu bir e, enerjinin de çalışacak olduğunu gösteriyor. Duygusal ve e, derin, yani derin duygusal ihtiyaçlarımızla ilgili e, kendi içimizde yaşayacak olduğumuz bir savaşı da anlatıyor. Bakın bu zorlayıcı bir görünüm. Yani Ee, özellikle duygularımızla ilgili ani inişlerin çıkışların yaşanması, her şeyi en uç noktada yaşamak. Yani kızgınlığımızın, kırgınlıklarımızın, üzüntülerimizin de en uç noktası. Ee, ama e, aynı zamanda mutluluklarımızın da e, en uç noktada yaşanacak olduğunu gösteriyor. Ay e, Plüto arasındaki e, bu görünüm. E, yoğun bir sorun e, yaşayacak olduğumuzu hissettiğimiz durumlarda biraz e, hassas bir yapıda e, olabilecek olduğu gibi aynı zamanda iş hayatınızda başarıya ulaşmak için e, tehlikeli durumlar, tehlikeli oyunların içerisine dahil olmak ya da bu oyunları biz yaratmak ya da yaratılan bu oyunların e, içinde kendimizi bulmak gibi bir e, enerjinin de çalışacak olduğunu gösteriyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada manipülasyon var. E, çünkü burada baskılamak var. E, çünkü burada yıpratıcı ve yıkıcı bir enerji olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. İlişkilere dikkat. Kıskançlık, huzursuzluk, manipülasyon, şüphe enerjisinin yaratacak olduğu durumlarda ilişkiyi zedelemek, ilişkiye zarar verme durumlarının söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Ee, aynı zamanda hayatta hoş olmayan değişimlerin e, yaşanabilecek olduğunu e, ama bunlarla ilgili biraz daha öğreti tarafında kalmamız gerektiğini de e, söylemem gerekiyor. Biraz karamsarlık, hüsran, e, içe kapanma, e, melankolik bir enerjide olma durumu söz konusu olabilir. E, geçmişle ilgili e, oraya takıntılı bir ruh hali içerisinde olmak ve sürekli orayı deşmek. E, orayı deşerken de o enerjinin içerisinde kendimizi olumsuz anlamda e, kaybetme durumu söz konusu olabilir. Duygularda inişler, çıkışlar, kazalar, sakarlıklar, patlamalar, bir anda duygularda yaşanacak olan patlamalarla beraber her türlü ilişkiye zarar verebilme durumunun da e, söz konusu olduğunu anlatırken bakın bu tehlikeli bir görünüm. Yani sık sık kendimizi tehlike içerisinde bulabilecek olduğumuz bir görünüm olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Garip şeylerle uğraşmamalıyız. Duygularımızla ilgili yaşanabilecek her türlü iniş çıkışa karşı dikkatli olmalıyız. Biraz daha farkındalık seviyemizin yüksek olması gerektiğini anlatıyor. Yani ZITLAŞMALAR yaşanabilir. E, fikir ayrılıkları yüzünden doğabilecek e, tartışmalar, kavgalar, e, iletişimde e, her türlü ilişkimize yansıyacak olan e, krizlere e, işaret ediyor. Yani e, bugün günün ikinci yarısında e, risk taşıyan her türlü durumdan uzak durmamız gerektiğini, e, karşımıza çıkabilecek durum değişikliklerine karşı esnememiz gerektiğini, yani çok ayak direyen, inatlaşan, e, sabit bir enerjide kalmak değil de biraz daha esneyen bir tavır içerisinde olmaya özen göstermemiz gerektiğini gösteriyor. Gece saatlerinde biraz enerji rahatlayacak, e, e, açıkçası dengelenecek e, gibi görülüyor. E, gece saatlerinde biraz huzuru buluyor olacağız ama günün e, ikinci yarısındaki görünümler e, bizi e, zorlayacak e, enerjiler. O yüzden bu zorlanmalarla ilgili de e, dikkatli olmaya özen göstermemiz gerektiğinin de vurgusu var. E, kimseye bulaşmayalım. Kimsenin bize bulaşmasını da e, izin vermeyelim. Baktık bulaşıyorlar, uzak durmaya özen gösterelim. E, biraz daha içimize dönelim.
Sessizliğimizi koruyalım yani. Çok agresif, ani, fevri çıkışlardan da uzak durmaya da günün ikinci yarısına özen gösterelim. Ee, biraz hani akışta kal, esne, gevşe, boş ver, hiçbir şeyi kafana takma enerjisini <laughs> çalıştırmamız gerektiğine dair göstergeler yoğun bir şekilde gözümüze gözümüze giriyor günün ikinci yarısında. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen güzel bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Ve sevdiklerinizi de kanalıma davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.